Burası 120 civarında ailenin yaşadığı bir çadır kent. Deniz Feneri Derneği olarak şu anda burada birçok insani yardım dağıtımında bulunuyoruz. Kömür dağıtımında bulunduk. Unlar getirdik, fırınlarda ekmekler yapıldı, ekmekler dağıttık. Ve şu anda da çizme dağıtıyoruz çocuklarımıza, yavrularımıza. Bu ortamda tamamen terliklerle geziyorlar, ayaklar çıplak. Deniz Feneri Derneği adına yardımlar yapmaya devam ediyoruz. Kömürler dağıttık, unlar dağıttık. Şimdi de mont ve çizme dağıtıyoruz. Çünkü hava çok soğuk. Evet, sapları yakıştı. Tamam. Hadi bakalım bunlara. İşte. Hadi. Yap. Kaç gündür burada gıda, efendim kömür, battaniye, bot, mont dağıtmaya devam ediyoruz. Burası kadar yüzüm hiç gülmemişti. Bu çocuklar tamamı yetim çocuklar. Tamamı burada yok. 60 yetim çocuk burada 18 odada ikamet ediyorlar. 18 bayan kardeşimiz kendileri de dul, eşleri vefat etmiş. Hem kendi yetimlerine hem de anne babası olmayan öksüz ve yetim 60 çocuğa burada bakıyorlar.
Biz onları güldürmeye geldik. Onlar da bizi güldürüyorlar. Ben bu kadar sevgiyi başka yerde hiç görmedim. Kapıdan girdiğimiz andan itibaren her birisi ayrı ayrı boynumuza sarılıyorlar. Hem öksüz, hem yetim, hem muhtaç, hem mülteci olup bu kadar mutlu olmak nasıl bir şey bilmiyorum. Ben buradan bu küçük kardeşlerimizin sahip olamadığı o kadar büyük imkanlar içinde yaşayan kendi evlatlarım başta olmak üzere bütün Türkiye'deki çocuklarımıza, yavrularımıza bunların mutluluğunu gönderiyorum. Yani inşallah onlar da mutlu olurlar. O imkanlar içinde biz çocuklarımızı mutlu edemiyoruz ama onlar, bu kardeşlerimiz burada, az önce şeker dağıttık burada. O küçücük şekerlerle nasıl mutlu olurlar? Ben o şekerleri evime almıyorum. Başkaları hiçbir Türkiye'de evlerimize o şekerler girmiyor. Çünkü beğenmiyoruz biz onları. Ama o küçücük şekerler burada o kadar çok kıymetli ki. He? Ene ismik? İbrahim. İbrahim. Necah? Maşallah. Maşallah, maşallah. İsmik? Bu çocukların yardımlarla beraber şefkate ihtiyacı var demek ki. Boynumuza asılıyorlar, sarılıyorlar, bizleri öpüyorlar. Beni çok mutlu ettiler burada. Allah da inşallah onları mutlu etsin. Bu ülkenin de istikbalinde bu kardeşlerimizi imanla, ihlasla, salih amellerle büyüyerek bizlerin de desteğiyle inşallah bu ülkenin geleceğinde onların çok rolü olacak. Allah Resulü de yetimdi. Bu yetim kardeşlerimiz bu ülkeyi inşallah madden ve manen imar edecekler. Biz de burada Deniz Feneri olarak bütün bağışlarımızdan aldığımız desteklerimizle onları desteklemeye devam ediyoruz. Burada da bugün oyuncaklar getirdik, efendim bereler getirdik, kömür getirdik, gıdalar getirdik. Bir miktar onları sizler adına mutlu etmeye çalışacağız. Onların da bizi yaptığı bu mutluluğu sarılıp diyorlar böyle. Sizlere buradan gönderiyorum. Selamünaleyküm ve rahmetullah.